Safkan, evcil hayvanınız hakkında her şeyi bildiğinizi mi düşünüyorsunuz? Bir daha düşünün. Safkan kedi ve köpeklerin dünyasına dalalım. Bu sevimli evcil hayvanlar genellikle yüksek bir fiyata sahipleniliyor ama işin başka bir boyutu daha var. Özellikler için yapılan yetiştirme, birçok safkan hayvanın genetik hastalıklara yatkın olduğu anlamına geliyor. Örneğin buldoglar ve puglar basık yüzleri nedeniyle düzgün nefes almakta zorlanırlar. Peki ya İran kedileri? Onlar da böbrek hastalığına yatkın ve konu sadece sağlık değil. Yetiştirme uygulamaları insanlık dışı koşulları içerebilir. Aşırı kalabalık tesisler, uygun bakım eksikliği ve stresli hayvanlar yaygın sorunlar. Bu gerçekten üzücü. Peki alternatif nedir? Satın almayın, sahiplenin. Barınaklar, yuva arayan sevgi dolu hayvanlarla dolu. Melez cinslerin genellikle daha az sağlık sorunu var ve verecekleri en az safkanlar kadar çok sevgileri var. Sahiplenmeyi seçerek etik olmayan yetiştirme uygulamalarına karşı duruyorsunuz. Hak eden bir hayvana ikinci bir yaşam şansı veriyorsunuz. Ailenize tüylü bir arkadaş eklemek istediğinizde şunu unutmayın. Satın almayın, sahiplenin.